İkinci bölümümüzde tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz için buna ihtiyacımız var. Başka bir şeye de gerek yok zaten. Ee, şimdi bugün bu bölümümüzde, ikinci bölümümüzde ayrılacak isimlerle ilgili e, ne aşamadayız? Kimler ayrılacak? Ayrılmasını beklediğimiz isimlerde son durum nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Ee, şimdi ben e, Twitter hesabımı da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Twitter Transfer. E, oradan daha çok e, hızlıca bilgileri aktarıyorum. Burada e, daha size detaylı anlatmak için e, burada videoları paylaşıyorum. Şimdi ben e, yaklaşık bir e, yirmi gün önce falan e, ayrılacak isimlerin Fenerbahçe'de Erol Hoca'nın e, beğenmediği ve kadroda düşünmediği isimlerin e, bir listesini Twitter'da paylaşmıştım. Bu isimlerden e, söyleyeyim size. Alper demiştim. Alper gitti. Tolgay var gidecek. Rodriguez var gidecek. Dirar var gidecek. Yani gitme ihtimali olan. E, Zanka var, Frey var, Zayt var. E, onun dışında Mevlüt var. E, yani bu şekilde şimdi Cenk Alptekin de kiralık şey bonservisiyle gitti ama geri alma opsiyonu var. E, Fenerbahçe'nin öncelikli geri alma durumu var. Eğer iyi bir performans sergilerse Fenerbahçe e, Cenk Alptekin'i de geri alabilir. E, Murat Sağlam'ın kiralık gitme durumu var. Bu isimlerle ilgili son durum nedir? Öncelikle Vedat'la başlayalım. Vedat Muriqi konusunda arkadaşlar, e, Vedat Muriqi artık kafa olarak da <clears throat> Fenerbahçe'den ayrılmış durumda. E, antrenman konusunda da, takımla birlikte çalışma konusunda da Vedat Muriqi çok fazla takımla birlikte çalışmadı bu süreçten beri. Çünkü ayrılacağı üç aşağı beş yukarı belli. Yani e, Bankalar Birliği anlaşması olursa ben ayrılmasını aslında çok mantıklı bulmuyorum. Diğer oyuncuları satıp e, o şekilde transferi zaten sağlayabiliriz. Çünkü çoğu transferi biz bonservissiz yaptık. Bir tek Lemos'a bir buçuk milyon euro bir bonservis ödendi. Onun dışında bir bonservis ödenmedi. Ki yeni geleceklere de ödenmeyecek gibi duruyor. <clears throat> O yüzden hani Zayt'tır, işte ne bileyim Frey'dir, Zanka'dır, bunları satarak e, o açığı kapatabiliriz diye düşünüyorum. Ama Vedat artık kafada böyle iyice netleşmiş bir durum var. Vedat da hani e, yani şöyle düşünün, başka bir yerden bir teklif var, başka bir yere gideceğiniz söyleniliyor vesaire. Hani ne kadar kendinizi işe verebilirsiniz? E, böyle bir durum söz konusu Vedat'ta da. Vedat konusunda arkadaşlar Fenerbahçe tok satıcıyı oynuyor. Vedat konusunda biraz daha böyle e, artık iyice böyle bir pazarlığın son raddesine gelindi. Fenerbahçe yirmi milyon kasamıza koyalım. E, yani yirmi milyon kasamıza koyalım derken yirmi milyonluk bir teklifi kabul edebileceğini söylüyor. Çünkü yüzde on beş Rize'ye gidecek. yüzde on beş Rize'ye gittiği zaman hani on yedi on sekiz milyon bize bir para kalsın. Artı bir de bonus koyalım. Sonraki satıştan yüzde bonusu. E, bu şekilde bir teklifi kabul edebiliriz diye e, Lazio yönetimine söylüyor. Ve Lazio yönetimi en son yaptığı teklif on sekiz milyondu. on sekiz milyon artı sonraki satıştan pay bonusu. Fenerbahçe bunu kabul etmedi. Net yirmi milyon teklifi yaparsınız. Artı bir de sonraki satıştan yüzde on, yüzde on beş pay olur. Yani yüzde on beş istemiş de Fenerbahçe tarafı. yüzde on belki verirler. Ee, bu şekilde kabul ederiz demiş. Vedat'ı çok istiyor Lazio ve e, çünkü böyle bir santraforu bu fiyatlara bulmak çok zor Avrupa'da. Yani Avrupa'da bu tarz bir santraforu e, otuz kırk milyondan aşağı bulamazsın, alamazsın. O yüzden e, ya İtalyanlar da bunun farkında ama onlar da ölücülük yapıyor bana göre. E, ve ben Vedat'ın yine on dokuz milyon artı bonuslarla veya yirmi milyon artı bonuslarla e, satılacağını düşünüyorum. E, Vedat satılırsa e, bonservis girdisi olacak. Tabii ki bunun şu anki e, duruma göre üçte biri kullanılıyor. Çünkü ana para ve e, faiz borçlarına sayılıyor üçte ikisi sistemde. O yüzden üçte biri gibi kullanılıyor. Yani on sekiz milyon direkt kasamıza girdi diyelim. altı milyon bir bonservis kullanma durumu var. Sen Bankalar Birliği'yle anlaşsan da e, üçte birini kullanıyorsun. Çünkü borcun var. E, hatırlayacaksınız Kasımpaşa en son toplantıda hani bizim borcumuz yok. E, bizim niye üçte birimiz sayılıyor demişti. Çünkü bu üçte birinin bonservisin gelirinin üçte biri sayılması durumu borcu olan kulüpler için. Fenerbahçe ne kadar yapılandırma yapsa da borcu olacağı için, halihazırda borcu devam ettiği için yine üçte biri sayılacak arkadaşlar harcama limitinde. Ama şöyle bir artımız olacak. Harcama limiti dört yüz elli milyonun üstüne çıkacak. Yani bu ne demek? Ortalama Fenerbahçe'nin elli iki elli üç milyon e, bandında bir harcama limiti olmasını bekliyorum. Ki Fenerbahçe zaten e, gidenlerden sonra ve ayrılacak isimler de var. Bunlardan sonra hemen hemen bu rakamlara gelecek. Vedat konusunda Vedat'ın ayrılmasını artık e, kesin gözüyle bakıyoruz diyebilirim. Bence kalmalı ama kalır kalma ihtimali çok düşük, öyle söyleyeyim. Kalırsa da lige hazırlanması yine biraz zaman alacak. Çünkü takımla çok fazla çalışmadı. E, onun dışında Dirar'a teklifler var. Dirar'a her seferinde Fenerbahçe söylüyor. Fenerbahçe Dirar'dan mesela haberler çıkıyor. Dirar'dan işte bonservis istedi vesaire. Fenerbahçe Dirar'dan hiçbir bonservis istemiyor arkadaşlar. Fenerbahçe sadece Dirar'ın maaş yükünden kurtulmak istiyor. O yüzden bonservissiz direkt e, kontratı sözleşmesini verebilir. E, Dirar'ı bırakabilir. E, karşılıklı anlaşarak. Kulüp Brugge ilgileniyor ama Kulüp Brugge Dirar'ın Fenerbahçe'den aldığı parayı veremez. E, yanılmıyorsam Fenerbahçe'nin aldığı para Dirar'dan, yani Dirar'ın aldığı para Fenerbahçe'den e, bir milyon altı yüz bin euro. bir milyon altı yüz bin euroyu vermek istemiyor Kulüp Brugge cephesi. Kulüp Brugge diyor ki ben sekiz yüz bin eurosunu vereyim, yarısını siz karşılayın. Hani kontratı bitene kadar kaç sene? üç sene. Fenerbahçe yenilemişti yanılmıyorsam iki artı bir yıllık. Ee, yani ya iki sene ya üç sene bir kontratı var. Hani bu iki sene boyunca siz ödeyin e, yarısını. Fenerbahçe bunu kabul etmiyor. Fenerbahçe diyor ki maaşının tamamını karşılarlarsa git. Biz herhangi bir bonservis istemiyoruz. Ee, böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ee, ben Dirar'ın ayrılacağını düşünüyorum. Ama bu transfer, Dirar konusu artık transferin, transfer döneminin bence son dönemlerine, son günlerine, son haftalarına kalır.
Yani e, son haftasında bir hareket olur diye bekliyorum. Ama tabii ki de Kulüp Brugge derse ki biz tamamını karşılarız. Siz bonservis istemiyorsanız oyuncuyla karşılıklı feshedin, biz alalım diye. E, bu şekilde de bir anlaşma sağlanabilir. Zajc'la ilgili biliyorsunuz Fortuna Sittard e, ilgisi vardı. Fortuna Sittard ilgisinin dışında İtalya'dan da Zajc'a teklifler var. Zajc'ın ben e, iki milyon, iki buçuk milyon bandında bir teklife e, satılacağını düşünüyorum. Yani Fortuna Sittard dışında. Fortuna Sittard olursa üç milyon, üç buçuk, dört o arada bir bantta. E, çünkü yapılan, e, sözlü yapılan, resmi değil ama sözlü yapılan teklif üç milyondu. E, Fenerbahçe dört milyon ister. Hani üç buçuk dört aralığında bir bantta e, Zajc sonraki satıştan da pay maddesi konularak satılır diye bekliyorum. Zajc daha e, daha sonraki etaplarda satılacak bir isim gibi görünüyor. Bence öncelikli olarak gidecek isimlerden biri Rodriguez. Çünkü Olympiakos ısrarla istiyor. Kulübü Olympiakos'a vermek istiyor. El Ittihad'tı yanılmıyorsam. Olympiakos'a vermek istiyorlar. E zaten biliyorsunuz başkanı da konuşmuş. İşte Olympiakos'la anlaşacak büyük ihtimalle diye. Rodriguez'i ben yaklaşık bir ay önce söylemiştim. Dirar'ı da aynı şekilde. E, bunun dışında Deniz Türüç'ün kiralık gitme olasılığı var. Ve e, mesela Başakşehir'e Visca için yapılan teklif Deniz Türüç bonservisiyle vermek ve Visca'yı almaktı. E, Başakşehir tarafı bunu kabul etmedi. Bunu da belirtelim. Jailson'un hocanın beğendiğini ve rotasyonda kullanmak istediğinin bilgisini aldım. Jailson satılmayacak büyük ihtimalle. Yani bu sene için bir satış söz konusu değil. Mevlüt büyük ihtimalle karşılıklı sözleşmesini feshedip ayrılacak. Çünkü Anadolu'dan çok fazla kulüpte istek var. Malatya'da istiyor özellikle. Kayseri'de istiyor. Ee, ben Malatya'ya gideceğini düşünüyorum Mevlüt'ün. Ama e, birçok kulüp istiyor dediğim gibi. Fenerbahçe ile sözleşmesini bence karşılıklı feshedilecek ve gönderilecektir. E, Frey ile ilgili kiralık teklifleri var. Ben Frey'in de kiralık gideceğini, satın alma opsiyonlu kiralık gideceğini düşünüyorum. Bonservis teklifi gelirse Fenerbahçe hemen kabul eder. Ama şu an için bir bonservis teklifi yok. Yani bize gelen bir bilgi yok açıkçası, onu belirteyim. Onun dışında Tolgay Hannover'le görüşüyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hannover diyor ki biz maaş konusunda seninle anlaşırız. Bonservis ödemek istemiyoruz. Fenerbahçe de diyor ki e, ben iki milyon bonservis talep ediyorum. Yani iki milyon euro bonservis istiyor Tolga için Fenerbahçe yönetimi. Şimdi ne olur? Bu transfer beş yüz bin euro, işte bir milyon euro civarında bir rakama eğer Hannover bir bonservis verirse e, anlaşma sağlanır. Eğer Hannover bonservissiz olarak almak isterse ve Tolgay ayrılmak isterse, yönetimle bu konuda konuşursa iki yıl daha kontratı var çünkü iki yıllık maaşını bırakmak için Fenerbahçe buna da sıcak bakacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi onun dışında e, başka ayrılacak isimlerle ilgili e, biliyorsunuz sol kanatta şimdi e, bir sol veya sağ kanatta Perotti veya Kalu'yla görüşülüyor. Sinan var kanatlarda, Ferdi var. Onun dışında Rodriguez gidecek bence büyük ihtimalle. E, Deniz Türüç var. Kiralık gönderilmek istiyor ama kendisi gitmek istemiyor. Öyle bir durum var.
Onun dışında Enner Valencia geldi sağ kanat ve santrafor oynayabilen. Thiam geldi sol kanat ve santrafor oynayabilen. Yani kanatlarla ilgili bir tane daha kanat transferi yaparsak ve Rodriguez giderse bence e, ekstra bir transfere gerek kalmayacak. E, stoperle ilgili Zanka'nın e, istekli performansı sayesinde Erol Hoca'nın biraz daha gözüne girmiş durumda. Erol Hoca diyor ki hani en azından eğer bir kulüp ekstra ilgilenmiyorsa, ısrarla istemiyorsa biz bu Zanka'yı rotasyonda kullanabiliriz. Yani yedek olarak iyi bir alternatif olur. E, bu şekilde şu anlık bir düşünce var ama tabii Kopenhag istiyor. Kopenhag çıkar da iki milyon bonservis verirse Zanka Fenerbahçe satmaya sıcak bakar. Yani Zanka öyle aman aman kalsın denilen bir isim değil. O yüzden de e, yani Zanka'nın da ayrılacağını düşünüyorum ben. E, Harun konusunu çok soruluyor. Harun'un ben ayrılacağını düşünmüyorum. Bu sene Altay ve Harun ikilisiyle devam edilecek arkadaşlar büyük ihtimalle. Yani yakın zamanda e, Rodriguez'in ayrılmasını bekliyorum. Rodriguez'den sonra Zayt, Mevlüt ikilisinin ayrılmasını bekliyorum. Tolgay'ın ayrılmasını bekliyorum. Onun dışında e, Zanka'nın ayrılmasını, Zanka ve Jailson'un ayrılmasını beklemiyorum. Özellikle Jailson'u beklemiyorum. Zanka biraz daha belki transferin son günlerinde bir e, daha ciddi bir teklif olursa Kopenhag'dan, iyi bir bonservis olursa kabul edilebilir. Onun dışında kadroda rotasyonda kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ayrılacaklarla ilgili önemli gelişmeler olacak. Murat Sağlam bir dersek işte e, Mevlüt'tü, Frey'di üç, işte Tolgay, onun dışında Zayt beş, e, Dirar altı, yani yedi sekiz oyuncunun ben çok yakın bir zamanda ayrılacağını düşünüyorum. Öncelikli olarak Rodriguez e, ve daha sonra Mevlüt ve Zayt e, isimlerini bekliyorum ayrılmak, e, ayrılmaya yakın olarak. Bunu bu şekilde aktaralım arkadaşlar. Üçüncü bölümümüzde lisans problemi nasıl çözülecek? Lig başlıyor sekiz gün dokuz gün sonra. E, Fenerbahçe lisans çıkartabilecek mi? Bunlarla ilgili aldığımız son bilgileri paylaşacağız. Üçüncü bölümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar.